Horasan Köprüköy Pasinler yapalım. Sonrasında güney ilçelerle alakalı fikirlerimizi beyan edip Aşkale ve İspir'le sonlandıralım bugünkü programımızı.
Şimdi bakın Horasan'da 3 aday yarışıyor. Cumhur İttifakı adayı Recep Karataş, Yeniden Refah Partisi adayı Abdullah Bastem ve İYİ Parti adayı Hayrettin.
Hayrettin Özdemir Beyefendi.
Şimdi Recep Karataş uzun yıllardan beri ilçede ilçe başkanlığı yapmış bir isim. Hatem Bastem Beyefendi iki dönem önce iki dönem belediye başkanlığı yapmış bir isim. İlçede artık vatandaşlar biraz yenilik istiyor. Nasıl bir yenilik? Bugüne kadar denenmemiş, bugüne kadar siyasette yüzü yıpranmamış isimler arıyor. Kimi tercih ediyor derseniz bence bir dip dalga Hayrettin Özdemir isminin her geçen gün trendinin arttığını gösteriyor. Hayrettin Özdemir bence bu seçimlerde 20 ilçemiz arasında sürpriz yapacak bir isim. Bakın yazın buraya. Hayrettin Özdemir ismini bir köşeye yazın. Horasan'da belki bugüne kadar hiç duyulmamış bir siyasetçi. Hayrettin Özdemir ismini bir köşeye yazın. Hayrettin Özdemir ismi sürpriz yapabilir. İYİ Parti adayı Hayrettin Özdemir. Ha, Hayrettin Özdemir'in partisi başka bir parti olsaydı.
Mesela
Yeniden Refah olsaydı, AK Parti olsaydı, Büyük Birlik Partisi olsaydı bence Hayrettin Özdemir bugün yakaladığı trendi ikiye katlamış olabilirdi.
Büyük Birlik olsaydı.
Ama Hayrettin Özdemir İYİ Parti amblemi altında bence çok büyük bir sürpriz yapacak. Seçilir mi seçilmez mi bunu bilmem. Bugün itibariyle konuşuyorum. Çünkü 3 aday da iddialı. Ama Hayrettin Özdemir seçilirse ki yaptığımız gözlemlerde artık Abdullah Bastem isminin kötü bir isim olmadığını da söyleyebilirim. Recep Karataş ismi de kötü bir isim değil. Bunlar da ilçenin değerli kişileri, değerli mensupları. Ama Hayrettin Özdemir ismi bence Hatem Bastem'in de Recep Karataş'ın da önünde şu anda ilçedeki yapmış olduğu konvoy gözler önünde. İlçedeki SKM açılışı gözler önünde <clears throat> ve Horasan'da SKM'lerin önünden geçerken Horasan'da bir şeye dikkat ettim. 5 tane seçim koordinasyon merkezi var Hayrettin Özdemir'in. 5'i de tıklım tıklım dolu. Yani bir tanesine gidip oturursun. Hayrettin Özdemir neredeyse oraya gidersin. Hayır. 5'ine de vatandaşlar gidiyor. Yani sürprizle karşı karşıya bir seçim Horasan.
Evet, Köprüköy'de de Osman Belli ismi ve Nevzat Karasuyu ismi var.
Şimdi Osman Belli ismi gerçekten artık Köprüköy'de siyasetle ismi özdeşleşmiş.
Evet.
Belediyede artık belediye başkanlığı, yani Köprüköy Belediye Başkanlığı mı Osman Belli mi? Yani Osman Belli deyince Köprüköy Belediye Başkanlığı, Köprüköy Belediye Başkanlığı deyince Osman Belli ismi öyle çıkıyor. Ama Osman Belli 4 seçimde kazandığı seçimi bu seçimde kaybetmeye doğru gidiyor. Nasıl kaybetmeye doğru gidiyor?
Evet.
Şimdi Köprüköy'de Üç bölge var. Bir Köprüköy bölgesi. İki Yagan. Üç genelde DEM Partisi'ne oy verenlerin, eski HDP'ye oy verenlerin bir bölgesi var. Üç bölge. Şimdi Köprüköy merkez oylarını Osman Belli her seçimde alarak seçim kazanıyor. Geçen seçimde 4100 oy almış. Rakip aday İYİ Partili Hakkı Yağanoğlu 3600 oy almış. Osman Belli Köprüköy'ün oyunu alarak kazanmış. Hakkı Yağanoğlu ise Yağan ve HDP'ye giden bölgenin oyunu alarak 3600. Yani 500 oy fark var. Bu seçimde olay çok büyük farklı. Osman Belli'nin bölgesinden aday var. Yeniden Refah Partisi'nden. Burada Osman Belli'nin oyunu bölüyor. Hakkı Yağanoğlu'nun aldığı 3600 oy var. Yağan bölgesi ve HDP bölgesinden Hakkı Yağanoğlu Nevzat Karasu'yla beraber çalışıyor.
Nevzat Karasu da aslında Osman Belli'nin oyları sayılır.
İşte Nevzat bölüyor işte, Osman Karasu'dan oy alıyor.
O da bölündü. Evet. Evet. Nevzat Karasu'dan evet.
Bu aldığı oya bir de Yağan'ı katıyor. Hakkı Yağanoğlu'yla beraber çalışıyor.
Ve üçüncü etken
Çünkü Hakkı Yağanoğlu orada belediye başkanlığı yapmış. Bölge Pancar Ekiciler Kooperatif Başkanı. Panko Birlik Yönetim Kurulu üyesi. Bölgenin oyunu alıyor Yağan. Bir de yıllardır Köprüköy siyasetinde hangi parti belediye kazanırsa kazansın meclis üyeliği yapmış. Ve meclis üyesiyken de partiler üstü oy alarak hem Yağan'dan hem Köprüköy'den hem de HDP'ye oy veren o Kürt seçmenimizin oyunu alan bir Safvan Hacıoğlu var. Safvan Hacıoğlu nerede? Bu da yeniden Refah Partisi meclis üyesi birinci sıra adayı. Bakın olay tamamen karışmış durumda. Nasıl karışmış? Osman Belli'nin oyunu veren Nevzat Karasu'nun oyunu buraya koyduğumuzda, Hakkı Yağanoğlu oyunu buraya koyduğunda, bir de Hacı Safvan Hacıoğlu oyunu buraya koyduğunda 500 fark kapanıyor ve artıyor. Hatta üstüne farka doğru gidiyor.
fark atabilir duruma gelir. Evet.
Yani burada aslında seçimleri Nevzat Karasu kazanmıyor. Çünkü Nevzat Karasu geçmişte bir siyasetçiliği yok. Siyaseti çok iyi bilmiyor. Ama yanında siyasetin Köprüköy'deki azı dişleri var. Hakkı Yağanoğlu gibi, Safvan Hacıoğlu gibi siyasetin Köprüköy'deki azı dişleri var. Bu azı dişleri Nevzat Karasu'yu taşıyacak. Ama seçimden sonra siyaseti ve belediyeciliği belki Nevzat Karasu bilmiyor ama siyaseti ve belediyeciliği çok iyi bilen isimler var. Osman Belli ise bunlara karşı nasıl bir manevra yapacak? Osman Belli de yani o da bir kurt bir siyasetçi. Seçim nasıl kazanılır o da çok iyi biliyor. Ama seçim nasıl gider ama buradan bence seçimin kaderini Nevzat Karasu ile Osman Belli değil, Hakkı Yağanoğlu ile Safvan Hacıoğlu belirleyecek.
Evet.
Yani Köprüköy seçimlerinin belirleyicisi Safvan Hacıoğlu ile Hakkı Yağanoğlu olacak.
Evet, Pasinler'de çok bir şey değişeceğini düşünmüyoruz aslında. Yine evet, ben de o yüzden
Pasinleri ben konuşmak istemiyorum aslında. Onu size bırakacağım. Ben çünkü Pasinlerde şöyle bir şey var.
Tas itmiş mezhep karışmış mı dediler. <laughs> Bir şey dediler ya. Kimin kimi desteklediği, hangi köyün kime oy vereceği belli değil. Bakın çok garip bir şeyle karşılaştım ben. Konuşmayacağım dedim ya bu yüzden. Pasinlerin büyük köylerinden bir tanesinin muhtarıyla Yeniden Refah Partisi adayı bir araya geliyor. Diyor ki başkanım bizim köy tulum sana çıkacak. Yarım saat sonra bu muhtar Ünsal Sertoğlu'yla beraber SKM'de poz veriyor. Yani Pasinler halkının kime oy vereceği belli değil. Güvenilir bir seçmeni yok. Yani sana geliyor.
Ya da öngörülebilir bir evet,
Yani güvenilebilir derken yani muhtar 10 dakika önce gidip Refah Partisi adayına oylarımız senindir diyor. 10 dakika sonra AK Parti adayına poz veriyor.
yarım saat sonra.
Yani duruş önemli. O yüzden seçimi tahmin etmek de zor. Çok zor ama Ünsal Sertoğlu'nun da işi zor kardeşim.
Karşısında bir ittifak var aslında.
Bir ay önce yoktu. Bir ay önce Ünsal Sertoğlu Mehmet Sekmen gibi ayaklarını uzatmış bir haftalık, bir aylık terlik istirahatiyle seçime gidiyordu. Ama şimdi öyle değil. Değil. Pasinler'de bu birleşim AK Parti'ye ve Ünsal Sertoğlu'na zarar verir. Sandığa zarar verir. Nasıl zarar verir? 2019 seçimlerinde AK Parti'nin almış olduğu 7900 oy var. Bunu koruyacak. Ama karşı cenahta İyi Parti ve Büyük Birlik Partisi'nin aldığı 8000 küsur oy. İyi Parti oyunu muhafaza eder de, Büyük Birlik Partisi oyunu muhafaza eder de, bir de Yeniden Refah Partisi'ne gelen oylar bir sandıkta toplanırsa bu 7900'ü eritirler ve Ünsal Sertoğlu'na ve AK Parti'ye geçmiş olur.